Evet, iyi akşamlar. Hoş geldiniz Melis Hanım.
Evet, iyi akşamlar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok heyecanlıyım. Lexus ailemi çok seviyorum. O yüzden evde olmaktan mutluyum tekrar.
Harika. O zaman evinize biz hoş geldik diyelim o zaman.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bir araba lansmanındayız. Arabalarla aranız nasıldır?
Çok seviyorum.
Sürmeyi mi
Sürmeyi çok seviyorum. Sürüşü çok seviyorum. Özellikle yani direkt markadan konuşabiliyor muyum yoksa...
Konuş, biz sosyal medyada vereceğiz.
Ha, tamam.
Televizyonlar bilmeyecek.
Ben şimdi Lexus'u zaten çok seviyorum. Çünkü sürüşü o kadar güzel ki böyle yumuşacık ve hızlı. Mesela çok güzel hızlanıyor ama hızını hiç hissettirmiyor. Tamamen doğanın içinde olmayı çok sevdiğim için onunla da her yere gidebiliyorum ve onu hissediyorum. Çok seviyorum. Yani araba sürmeyi ben çok seviyorum. Bana meditasyon gibi geliyor akışta böyle.
Wow.
Hoşuma gidiyor.
Peki arabada konforu mu daha çok ön plandadır yoksa gösterişi mi, hızı mı çok seversiniz?
Ha, hepsini istiyorum ama konforlu bir şekilde.
Aa, bizi
<laughs> Rahatım da önemli. O zaman hepsi güzel olur.
<laughs> harika.
<laughs>
Danslarınız hala konuşuluyor ilk günden beri de.
Ay teşekkür ederim.
Harika bir enerjiniz var. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Vallahi
Çok kendinizi yansıtıyorsunuz her zaman.
çok mutlu oldum. Yani çünkü hep kendimiz olalım istiyorum.
Gerçekten.
Hepimiz biriciyiz. Çok, yani hepimiz kendimiz olduğumuzda çok acayip şeyler çıkıyor bence. Dans etmeyi de çok seviyorum. Yani benim o. O yüzden çok mutluyum. Herkes de dans etsin istiyorum. O zaman insan kendini serbest bırakıyor ya, düşünemiyorsun çünkü zihin devreye giremiyor o zaman.
Evet.
Yani akışa bırakman gerek bıraktıysan bitti yani. O zaman o sihiri çok seviyorum.
Harika. Reklam işbirlikleriniz devam ediyor, görüyoruz.
Evet.
Projeler var mı? Neler yapıyorsunuz? Neler yapacaksınız?
Daha yeni Ankara'dan geldim. Yeni bir film çektik. Bir Cumhuriyet Şarkısı BKM.
Evet.
Evet, yeni bitirdik.
Çekimler bugün mü bitti?
Neredeyse bugün bitiyor sanırım, değil mi?
Ah. Süper.
Benimki de tamamlandı.
Hayırlı olsun.
Evet, teşekkür ederim. Ona çok heyecanlıyız. Yani çok özel bir proje o çünkü. Şu anda çok bir şey söyleyemiyorum ama adından da anlayacağınız üzere aslında çok özel, çok kıymetli bir proje o.
Evet.
Atatürk'ün de olduğu, Adnan Saygun'un da olduğu, ilk Türk operasının da olduğu. O yüzden şuradan onu bekliyorum.
Kesinlikle şimdi aklıma geldi. Bugün de bazı fotoğraflarda çıkmaya başladı. Ertan Saban'ı ilk kez gördük Atatürk.
Evet, evet gördük.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Biz çok heyecanlıyız.
Yani konu Atatürk olunca biz herkesi beğeniyoruz ya.
Evet, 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 evet.
Kesinlikle. İnşallah hayırlısı olsun diyelim. Çok muhteşem de bir oyuncu kadrosu var.
Çok teşekkür ederim.
Onu da sormak istiyorum.
Evet, şahane herkes.
Nasıl set geçti?
Set çok keyifliydi. Ekip çok tatlıydı.
Herkes çok ünlü.
Herkes çok iyi oyuncu bir de. Yani Salih Bademci, Birce Akalay, Mehmet Özgür, Ertan Saban, Şifanur. Yani ben atlamayayım hiç kimseyi. Çok fazla oyuncu var ve herkes çok kıymetli oyuncular. O yüzden herkes de işinin en iyisi olsun diye çok uğraştı ve enerjisi çok güzeldi setin. Bütün ekipten bahsediyorum. Kamera arkası, yani bütün ekibin enerjisi çok güzeldi. Sıcacık bir film olsun istedik. Bence öyle de oldu. O BKM'nin enerjisi de var o işte. Necati Bey'in. O yüzden oyuncular da öyleydi. Bakalım yani inşallah hayırlısıyla buluşacağız.
İnşallah diyelim, hayırlı olsun. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Daha son olarak makyajsız fotoğraflarınız da çok konuşuldu.
Evet. <laughs>
Bayağı çok konuşuluyorsunuz Melis Hanım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Onu geçtik.
<laughs> Ona geçtik. Yani makyajlı makyajsız fark etmez ki, yani nasıl istiyorsak öyle.
Güzel olunca insan tabii korkuyor kapatmak için.
Ay, gerek kapatmamıza gerek yok. Kapatmayınca her yerimiz güzel. Her şey güzel.
Lafı evet aldık.
Allah güzeliz ya.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Allah yaratmış. Nasıl güzel olmayalım?
Maşallah.
Güzeliz tabii.
Teşekkür ederim.
<laughs>
O cümleden sonra konuşmak istemiyorum. Aynen.
Kapatmayınca dedi, bitti dedi zaten.
Teşekkür ederiz Melis. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Görüşürüz.
Ellerine sağlık. Görüşürüz.